Bana vortek ver bir tane.
Ne tek istedin?
Konuşma. Çabuk vortek ver. Vortek! Nasıl adam bu? Cebinde bir tane bile vortek yok. Vortek yoksa hörgelen ver.
Aha.
Hörgelen yoksa yanında şapka da mı getirmedin? Hadi o da yok. Fırtın ver. Gel ver. Attık da mı yok?
Yok.
Tabii olmaz. Sende akıl yok.
Ha.
Akıl yok. Akıl yok sende. Akıl yok.
Anneciğim. Ulan delilerin arasında kaldım be. Pardon birader.
Kalk kalk. Burası benim yerim.
Burası.
Evet.
Buyur.
Kalk ya. Orası benim yerim.
Tamam buyur. Gel.
Bak. Orası benim yerim. Geç otur.
Vortek!
Aa, gardiyan! Ya benim burada yerim yok. Açsanıza kapıyı ya. Ne?
Yatacak yerin yok.
Ha? Allah! Allah!